Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımızın motorunu yerleştirdik. Teferruatını topluyoruz. Arkadaşlar şu basit bir şey. Ama niye? Arkadaşlar arabalarda yağ kaçaklarında şarj dinamosuyla marş dinamosuna yağ alıyor. Yani bu büyük bir sıkıntı. Elektrikçilerin sürekli söylediği şey bize şarj dinamosu yağ almış, marş dinamosu yağ almış. Bakın arkadaşlar. Basit. Bak şarj dinamosunun üzerini kapatıyor. Direksiyondan yağ kaçağı olursa şarj dinamosunun içine girmeyecek. Bir tane cıvatası var arkadaşlar. Evet. Çok basit bir sistem. Görüyor musunuz? Şimdi hiçbir şekilde şarj dinamosunun içine yağ girmeyecek. Doğru mu Burhan abi? Bak bir tane plastik yani.
Evet abi. Aynen.
Bunu düşünmüş.
Muhafaza.
Muhafaza yapmış. Şarj dinamosuna tek cıvatayla şey yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar motoru topluyoruz. Burhan abi, evet, Master üç motorumuzu topluyoruz.
Master üç.
Az bir önü kaldı sadece. Burhan abi beni göstersene. Arkadaşlar hayırlı seneler. Herkes sağlık, sıhhatle. Yani arkadaşlar inşallah yılınız iyi olur. Biz buradayız. Hala çalışıyoruz. Ve yarın da bir kısmı evet, yılmadan.
Evet. Yılmadan yılın son günü dahi Kemal Ustam'ın güzel Master üçün toplama videosunu izliyoruz.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi bir tane plastik. Yani bunu özellikle göstermek istedim. Yağ gelecek buradan. Şarj dinamosuna değmeden aşağı süzecek. Bak kanal da yapmış Burhan abi.
Evet. Adam onu düşünmüş ama işte bizim
Şimdi, şimdi biz bunu takmasak, bunun bilincinde olmasak adam diyor ki bu plastik ne işe yarıyor? Takmıyor. Biz bunu takmasak bu şarj dinamosu ölecek. Elektrikçi diyor ki buradan yağ giriyor. Başka arabada da görmedim arkadaş bu sistemi. Sadece ben bunlarda gördüm. Çok güzel düşünülmüş, ince bir olay. Şuradan yağ kaçırdığını düşün, şuradan yağ kaçırdığını düşün.
tabi tabi.
Direksiyon pompası bu. Nereye girecek ya? Kanallardan aralara girecek ve şarj, şarj dinamosunu bozacak.
Direkt kanalın içerisine. Ondan sonra şarj.
Arkadaşlar hayırlı seneler, hayırlı yıllar. Allah'a emanet olun.